Uşak Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde toplamda üç milyon liralık cihazları hastaneye kazandırıp eğitim kliniği oluşturan Profesör Doktor Ahmet Metin Ege T V'ye konuştu.
Uşak Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde toplamda üç milyon liralık cihazları kazandırıp eğitim kliniği oluşturan Profesör Doktor Ahmet Metin Ege T V'ye konuştu.
Hastanenin e, dermatoloji kliniğinin aslında diğer tüm klinikler gibi dermatoloji kliniğinin de oluşmasında, eğitim kliniği olayına dönüşmesinde çeşitli sıkıntılar olduğunu e, söyleyerekten özel davet üzerine geldim. Aslında birçok üniversiteden <laughs> bekleniyorduk ama ben Uşak Üniversitesi'ne gidip e, memleketimizin bu güzel beldesinde e, farklı bir yeni bir hizmet e, <clears throat> daha ilave edeyim demiştim. Bu kurduğum yedinci klinik oluyor. E, kliniğe kurmaya geldiğimde e, sadece dört odada iki uzmanla çalışan, poliklinikte çalışan bir dermatoloji <clears throat> polikliniği vardı. E, biz burada e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Buradan ayrılmış olan e, başhekimimiz Erkan <clears throat> Arslan'ın da desteğiyle e, hastanede güzel mekanlar elde ettik. Bunun yanında e, Ankara'da bildiğim e, hastanelerde bulunan, atıl olarak kalmış bir köşede duran e, cihazlarla buranın ihtiyacını tamamlama yoluna gittik. Eğitim kliniği olmak için e, bir takım koşullar lazımdı. Bu koşullar içerisinde öğretim üyesi sayısından başka mekanların, servisin ve iyi bir poliklinik ortamının olması, müdahale odasının bulunması, bunun yanında bir takım tıbbi tedavi cihazlarının olması ki bunların arasında elektrokoter, kriyoterapi cihazı ve fototerapi ünitesinin bulunması gerekiyordu. Bütün bunları hastaneye masraf e, çıkarmadan, çok da hastaneden e, para çıkarmadan temin ettik. Bunların ötesinde e, bir takım e, ekstra özellikler kazandıracak cihazlar da getirdik.
Metin açıklamasında eğer memleketimizin diğer köşelerinde kalıp burada oluşmuş klinikte hizmet etmek isteyen olursa bunlara da çağrıda bulundu.
E, Bununla birlikte öğretim üyesi sayımız e, yeterli değildi. Bir e, doçent hocamızı getirdik. E, Geçmişte asistanım olan e, bir hocamızı getirdik. E, Ona söz vermiş olduğu halde kadro açılmayınca e, gitmek zorunda kaldı. Başka bir üniversiteye geçmek e, zorunda kaldı. Bu yönüyle bizim de planlamalarımızın hepsi suya düştü ne yazık ki. Şimdi benim bu tarihlerde eğitim kliniğine dönüşüp asistan almış olmam gerekiyordu. Görevlendirme süremin de sonuna geldiğim için Ve bundan to- e, öteye de artık kliniği çok fazla geliştirme şansının olmadığını gördüğüm için Ankara'ya kendi üniversiteme, oranın da ihtiyacı var. Çünkü iki öğretim üyemiz de oradan ayrıldı. Oradaki e, üniversiteme ve e, öğrencilerime, asistanlarıma dönmek zorundayım. E, burada henüz eğitim